Bismillah. Bulugul Meram adlı eser ki Hafız İbni Hacer el-Eskalani rahmetullahi aleyhin kaleme aldığı, ahkam hadislerinin derlenmiş olduğu, ahkam hadisleri ve yer yerde o konuyla ilgili ayetlerin derlenmiş olduğu fıkıh konularıyla ilgili rivayetlerin, nasların olduğu bir kitaptır bu. Bu kitabın Bulugul Meram'ın açıklaması şerhi de Subulus Selam'ı Türkçe'ye Selamet Yolları ismiyle Ahmet Hocamız çevirmiştir. Ahmet Hoca 70 yıllarda yaşamış. Aslen Bulgaristan göçmeni, medreselerinde yaşamış, yetişmiş ve Konya Yüksek İslam Enstitüsü'nden de mezun olmuş, alim ve hizmet etmiş bizzat. Bu Kitab-ı Cenaiz'de, Cenazeler kitabında okumaya başlıyoruz. Bu kitabın Cenazeler kitabı konusunu işliyoruz. Önce cenaiz kelimesini açıklamasını yapıyor. Cenaiz kelimesi cenazelerin çoğuludur. Yani cemidir. Cenaze tekil, cenaiz ise çoğuldur. Cenaze cimin fethi ile söylendiği zaman, yani cenaze dendiği zaman da okunabilir. Kesriyle de cinaze şeklinde de okunabilir. Kamus da demiştir ki cenaze cimin fethiyle ölen insan demektir. Yahut da cimin kesriyle ölen insan, yani cinaze de cenaze de bazılarına göre ölen insan kastedilebilir. Ve fethiyle okunursa tabuttur denmiş yahut bunun aksidir denmiştir. Yani iki ihtimale de iki farklı şey söylemişlerdir. Yani cimin kesriyle tabut, fethiyle ölen insan demek olur. Yani cenaze dendiği zaman ölen insanı kastedilir. Cinaze dendiği zaman tabut kastedilir. Yahut kesriyle okundursa, yani cinaze dendiği zaman ölen insanla birlikte tabut anlamı da çıkar denmiştir. Umumiyet Hanefilerin fıkıh kitaplarında bu kelime cimin fethiyle ölmüş insan manasına kullanılmıştır. Yani cenaze dendiği zaman ölmüş insan kastedilmiştir. Cimin kesriyle tabut manasına kastedilmiştir. Meşhur nahiv üstadı Asma'i de cimin fethiyle okunamayacağına dair rivayetler vardır.
Bu konunun ilk nakledilen hadis 555 nolu hadis okumaya başlıyoruz. Ve an Ebu Hureyre radıyallahu anh, Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan gale şöyle demiştir. Gale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur ki, ekseru zikri hazımı lezzat. Lezzetleri kaçıran şeyi çokça anın. El mevt. O da ölümdür. Ve Tirmizi ve Nesai ve sahhahu İbn Hibban. Tekrar okuyorum. 555 nolu hadis Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edilmiştir. Demiştir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bütün lezzet ve zevkleri tarumar eden şeyi ölümü çok zikredin buyurmuştur. Bu hadis Tirmizi ve Nesai'de yer almış ve İbn Hibban da sahih saymıştır. Hadis-i şerifi Hakim, İbn Seken ve İbn Tahir dahi sahih saymıştır. Darekutni ise mürsel olmakla illetlendirmiştir. Bu bapta Hazreti Ömer radıyallahu anh'tan, Enes radıyallahu anh'dan rivayet vardır. Bunlar hakkında dahi, bu rivayet hakkında dahi söz edilmiştir. Musannif Süheyli'den naklen şöyle demiştir. El-Hazim kelimesi zalı mucem noktalı zal ile rivayet edilirse kesen, yani bir şeyi kesen manasına gelir. Zeli muhmele yani noktalı ra ile olursa bir şeyi gidermek manasına gelir ki burada bu mana murat değildir. Mamafi yine de musannif merhum nefyin üzerinde durmanın lüzumu aşikardır diyerek kelimenin noktalı dal ile dahi sahip bir mana ifade edeceğini anlatmak istemiştir. Zira ölüm bütün zevkleri, lezzetleri kestiği gibi aynı zamanda onları giderir de. Ancak hadiste itimat rivayetedir, rivayet ise zal iledir. Bu hadis insanın en büyük bir ibret ve serencam olan ölümü hatırlamasının, hatırlamakla gaflet etmemesinin lüzumuna delildir. Ölümü hatırlamanın faydası Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in hadisin sonunda şu lafızlarla beyan etmiştir. Zira siz onu çoğun içinde zengin iken zikrederseniz Allah o çoğu azaltır. Azın içinde zikrederseniz de onu çoğaltır.
Yine Deylemi'den Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet ettiği bir hadiste şöyledir. Ekseru zikril mevt, ölümü çokça anın. Fema min abdin ekseru zikri illa, ölümü çokça zikredin. Eğer bir kul ölümü çok zikrederse Allah Teala kalbini ihya eder ve ölümünü kolaylaştırır. İbn Hibban ve Beyhaki'nin Şuab-ül İman'da şu lafızlarla nakletmiştir. Lezzetleri tarumar eden ölümü çok zikredin. Zira onu hiçbir kul baş sıkışınca zikretmemiştir ki Allah onun başını çözmesin. Vakti hali yerindeyken onu zikretmemiştir ki o hali daraltmasın. Aynı hadisi İbnül Lal Mekarim Ahlak'ta Enes radıyallahu anh'tan şu lafızlarla rivayet etmiştir. Ölümü çok zikredin çünkü o günahlardan temizlemek ve dünyadan uzaklaştırmaktır. Bezzar'dan şu lafızları da şöyledir. Lezzetleri keseni çok zikredin. Onun geçim hususunda başı darda olan hiçbir kimse zikretmemiştir ki Allah maişetini genişletmesin. Varlık zamanında da zikretmemiştir ki o varlığı ona darlık etmesin. Yine İbn Ebi Dünya'da şu lafızlarla tahriç etmiştir. Ölümü çok zikredin. Zira o günahları yok eden dünyadan soğutur. Eğer onu zenginlik anında anarsanız onu yıkar. Fakirlediğiniz zaman anarsanız sizi geçiminizden razı kılar. Evet. Burada ismi geçen alimlerle ilgili bilgi verilmiş. Onlar da şöyle. Birincisi El-Asmai. Bu Arapçanın üstadlarından, Arapça dil bilgisi ve kuralların üstadlarındandır. Al-Asmai Ebu Said Abdülmelik bin Kureybi meşhur Arap lisan alimlerindendir ve El-Esmai ismini ecdadı El-Asma'dan almıştır. Oldukça müşkül şartlar içinde, çok zor şartlar içinde devamlı bir şekilde kendini okumaya vermiştir. İmam Halil, Ebu Amr İsa bin Ömer, Ebu Amr el-Ala gibi imamlardan ders görmüştür. Az zaman sonra kendisi de bu şehrin meşhur hocalarından biri olmuştur.
Üstün zekası sayesinde devrinin bütün ilimlerinde, ilim şubelerinden kavramış ve aynı zamanda Arapçayı katkısız ve fasih şekilde konuşan Badiye halkı arasında dolaşarak şiirlerini öğrenmiş ve ezberlemişti. Şöhreti Harun Reşit'e kadar uzanmış. Harun Reşit kendisini oğlu El-Emin'in mürebbisi tayin etmiştir. Bağdat'a sarayına götürmüştür. El-Esmai burada halifelerin himayesinde inkişaf eden faal fikir hayatının herkesçe kabul edilmiş bir rehberdir. Halife iltifatına mazhar olduğu için ve makul bir tasarruf sayesinde zengin olmuştur ve vatanı Basra'ya daha sonra çekilmiş. El-Asmai birçok eserleri vardır ama çok azı dışında birçok eseri de gelmiştir. Gelemeyen de eseri olmuştur. Arapçada malum eserleri şunlardır. Asmai'nin Kitabul Feres, Kitabul Eraciz, Kitabul Meysir ve El Asmai. El Asmai 740 yılında Bağdat'ta doğmuş. Aynı şehirde 828 tarihinde ahirete irtihal etmiştir. Yine ismi geçen alimlerden Suheyli, Abdurrahman İbni Hatip Abdullah bin Ahmet el-Suheyli el-Endülüsi, Endülüs alimlerinden, ulemasından olup Malka'ya tabi Sehil nahiyesinde idi. Eserleri El-İzah ve Tebyin, Lima Uhimme Mine Tefsir, Tefsiril Kitap, yine bir başka eseri Mübeyyetü Tarif ve İlamı Fima Uhpime Minel Esma'i vel Alem, Risaletu Rüyetü İlahi Teala fil Menam ve Rüyetu Resuluhu aleyhissalatu vesselam, Şerhi Cümeylil Kebirat fi Nahvi, yine Er-Revzül Enf fi Şerhi Garib-ı Siyer. Bu kitaplar ondan naklolunmuş, onlardan gelmiş ve bu büyük alimin eserleridir. Mısır'da çok defa basılmıştır. Esmaül Müellifin şeklinde. Yine İbn Lal, Ahmet bin Ali bin bir başka alim İbn Lal, Ahmet bin Ali bin Ahmet bin Muhammed El-Fereccül Retraveri 4. Hicri asrında yaşamıştır. İslam alimlerinin büyüklerindendir. 307. Hicri yılında doğmuş, Hamadan şehrine gitmiş, orada yaşamıştır. Künyesi Ebu Bekir Eşşafi, hadis ilminde hizmete geçmiş ve 398 yılında Allah rahmet eylesin vefat etmiştir. Eserleri El-Emali fil Hadis, yine bir başka eseri Es-Sünen fil Hadis, yine bir başka eseri Ma'atutul Kur'an ala Tertibi Suver, yine bir başka eseri Ma'la Yeşaul Mükellef Cehlülhu Minel İbade, yine bir başka eseri Mucemus Sahabe ve bunun gibi birçok eser. Bu konuda kamusa bakılabilir. Diğer bir hakkında bilgi verilen alim de İbni Ebu Dünya. İmamların her biri bucakları Bağdat'a geldikleri o şanlı asırda doğmuştur. Alimlerin Bağdat'ta doğduğu bir dönemde doğmuş. Halife çocuklarını tertip edecek kadar yükselmiş. Büyük bir muallim ve edebiyatçıdır. Halife El-Muktefi Billah onun hocası olmuş. Soyu bakımdan da Kureyşlidir. Ahlakı güzelleştirmeyi gaye olarak alan birçok eser bırakmıştır. Günümüze birçoğu ulaşmamıştır maalesef. Meşhur eserlerinden birisi Fereç Bade Şidde, şiddetten sonra kolaylık Sonra Kurtuluş adında bu eser. İmam İbn Ebi Dünya Şafii mezhebinden son derece zühd ve takva sahibi bir fazıl zattı. Eserlerinin bir kısmını Mısır'da ve bir kısmını da Hindistan'da basılmıştır. Eserleri Kitab-ı Eşraf, Mekarim-i Ahlak, Kitab-ı Azame, Fedailül Aşri Zilhicce, yine Kitab-ı Akıl vel Fazile ve Kitab-ı Yakin ve Kitab-ı Şükür ve Kitab-ı Haratıf. Evet, bu şey inşallah bu konuda başka bir sohbette buluşma umuduyla Allah'a emanet olun.